Sevgili seyirciler, son yıllarda A K P hükümetinin icraatlarından olan özelleştirme sendikalar tarafından nasıl karşılanıyor? Bunu konuşacağız. Stüdyo konuğumuz Yoliş Bursa Şube Başkanı Sayın Muharrem Yıldız bizlerle birlikte. Sayın Yıldız, hoş geldiniz yayınımıza. Evet, e, gündemde olan karayollarının bakım hizmetlerinin özelleştirilmesi.
Evet.
Siz doğal olarak buna tepkilisiniz. Özellikle Türkiye'de son yıllarda e, sendikasızlaştırma eylemi giderek artarken siz buna nasıl yanıt e, veriyorsunuz?
Evet. Teşekkür ederim. Öncelikle yayında sendikama ve çalışanların sesini burada duyurmak için bizlere bu imkanı tanıdığınız için Halk T V çalışanlarına çok çok teşekkür ederim. Asıl sorun, e, tabii bunu ikiye bölmek lazım. Bir, e, Türkiye'deki çalışma yaşamının giderek yirmi yıl, otuz yıl önceki çalışma düzenine geçişi, sendikasızlaştırma bunun içerisinde. Bir diğer taraftan ise Türkiye'nin kamu hizmeti yapan bu tür genel müdürlüklerin ve kurumların hizmet adı altında kurulan bu genel müdürlüklerin özelleştirilmesi. Bu Türkiye'de yeni bir özelleştirmede farklı bir bakış açısı. Bunun adını özelleştirme demek biraz hafif kalacak. Sanki bu biraz daha iyi incelendiğinde, rakamları biraz sonra telaffuz ettiğimizde sanki burada bir yerlere ciddi rakamlarda para aktarılacak yeni bir kanuni yasal yapıya oturtulmuş bir metot gibi gözüküyor.
Hı. Evet.
Şimdi onun için önce Karayolları Genel Müdürlüğü kurulduğu günden bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin dört bir yanındaki yolların inşası, bu inşası, inşa haline getirdiği yolların bakımı, geliştirilmesi, yol kullanıcılarının can ve mal güvenliğini sağlayabilmek için, ticari hayatı ve turizm hayatını geliştirebilmek için Karayolları Genel Müdürlüğü bu yapmış olduğu yolların tamamının hizmetlerini kendisi yapıyordu. Karayolları Genel Müdürlüğü Türkiye'deki en önemli üç dört tane genel müdürlüğün içerisinde biridir. Çünkü Türkiye'de emniyetten ve milli eğitimden sonra örgütlü olan Türkiye'nin dört bir yanında seksen bir ili ve tüm ilçelerinde örgütlü olan bir genel müdürlüktür. Gerekçesi de çünkü gidemediğin yer senin değildir cümlesini şiar edilen Karayolları Genel Müdürlüğü bugüne kadar Türkiye'de gidilmedik nokta yolunun yapılmadığı bir il ve ilçe bırakmamıştır. Bunların bugüne kadar tüm bakım hizmetlerinde Karayolları Genel Müdürlüğü kendi bünyesindeki yetiştirdiği sanat sınıfı, makine operatörleri, mühendis, tekniker, şube şefleri, müdür, müdür muavini, ta genel müdürlüğe kadar bu o makama kadar çıkan tüm personeli kendi içinde bir okul gibi yetiştirmiş ve buralarda eğittiği bu insanlarla Türkiye Cumhuriyeti'ne herhangi bir bedel almadan bir kamu hizmeti olarak bu hizmetini veren çok önemli bir genel müdürlüğümüzdür. Bu genel müdürlüğümüzde şu andaki personel sayımız sekiz bin beş yüz sekiz bin yedi yüz civarına indi. yüz iki yüz yanılabiliriz. Bundaki gerekçe de sürekli gelen emeklilikten dolayı.
Hı hı.
Çok uzun yıllardan beri ciddi eleman alınmamasından dolayı karayollarında sekiz bin beş yüz personelle biz bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Bunun aşağı yukarı üç bin üç bin beş yüz tane personelimiz işin mutfak kısmı, projelendirme kısmı, bürolarda çalışanları, beş bine yakın personelimiz de yedi gün yirmi dört saat gerektiğinde mücadele eden yollardaki karayollarının araçlarıyla çalışan personelimiz. Personelimizin yetmediği için işte bu yeni bir dönem açtılar.
Hı hı.
bir bir iki bin on üçten itibaren Nisan'ın sonuna kadar tamamı bitecek. Türkiye'nin tüm seksen bir ilinde örgütlü olan karayolları şubeleri yüz yirmi sekiz şubeyi ihaleye çıkarttılar. Bu ihalenin mantığı şudur: bakım hizmetlerinin özelleştirmesi. Bu özelleştirmeyi şöyle kısaca birkaç cümleyle açabilirsem daha iyi izleyiciler anlayacak. Türkiye'de yapılan bazı kamu kuruluşlarının özelleştirmeleri vardır. İşte en son tekel öz, özür diliyorum, TEDAŞ özelleştirmeleri vardır. Devlet TEDAŞ'ı sattığında oradan aldığı geliri hazineye ilat kaydetti. Alan firma işine bakıyor. Devletin orayla bir daha al ver işi yok. Ama hizmet özelleştirmeleri öyle değil. Hizmet özelleştirmeleri Türkiye Cumhuriyeti yaşadığı sürece ya da Karayolları Genel Müdürlüğü yaşadığı sürece her yıl defaten yapacağınız bir özelleştirmedir. Yani bir kere satmakla biten bir şey değil. Çünkü hizmeti sürekli halinde sizin devletin ödevleri içindeyse siz sürekli bu hizmetleri yapmak zorundasınız. O zaman bu hizmeti siz yapmayıp birine yaptırıyorsanız e o zaman her yıl bir ihale gündeme gelecektir. Onun için diğer özelleştirmelerden böyle bir ayrıcalığı vardır. Peki Karayolları Genel Müdürlüğü'nde bu özelleştirme kararı verildikten sonra ben vereceğim rakamlar, anlatacağım şeyler sadece kendi bölgemle ilgilidir. Karayolları on dört Bölge Müdürlüğü sınırları içerisinde Marmara ve Güney Marmara'da örgütlü olan bir bölge ağımız vardır. Bir geniş altı il ve o ile bağlı tüm ilçeleri de kapsayan bir yapımız var.
Geniş bir yapı. Evet.
Şimdi bizim bölgemizde bir Ocak iki bin on üçte ihale hizmet adı altında anahtar teslim denen bir yasayla hizmetleri özelleştirdik. bir Ocak'tan itibaren işlerin tamamını müteahhite devrettik.
Hı hı.
Müteahhitin kim olduğu önemli değil bizim için. Bu çok önemli çünkü o alamazsa diğeri alacak.
Evet.
Rakam şu: kırk üç trilyon yüz on bir milyara biz bölgemizdeki işi ihale ettik. Hangi işi ihale ettik? İşte şehirler arası kullandığınız yollardaki bakım hizmetlerini. Bakım hizmetleri deyince aklınıza o yoldaki kar mücadelesi, yama mücadelesi, bilgi levhalarının yenilenmesi, kar direklerinin takılması, hendeklerin temizlenmesi. Yani siz o yolu kullanırken sizin can ve mal güvenliğinizi tehlikeye atmayacak tüm unsurlardan temizlemektir bizim hizmetimiz.
Hı hı.
Ama Karayolları Genel Müdürlüğü, şunu da parantez açıp söyleyeyim, bugüne kadar ee, özellikle AK Parti iktidarı döneminde AK Parti'nin de meydanlarda övünerek söylediği on beş bin kilometre duble yol da yaptı. Bu yolu da yapan bu Karayolları Genel Müdürlüğü ve personeldir.
Evet, evet.
Şimdi biz bu duble yollarımızın ve devlet yollarımızın tamamını sizlerin beton asfalt dediğiniz, bizim B S K dediğimiz bütünlü sıcak karışımlı dünya standartını yakalamış bir yol statüsüne getirdik. Ben evvelsi gün Yalova'dan Ankara'ya doğru yola çıktım. Buraya kadar gelene kadar beş yüz beş yüz elli kilometrelik yolda hiçbir tane işin kalmadığı noktaya getirdik. Neden? Çünkü yollarımız o dediğimiz beton asfalt standartına geldiğinde bu dünya standartıdır. İşte orta hendekleri beton kanallar haline gelmiş. Yan hendekleri beton kanal haline gelmiş. Yolun tüm drenajları bitmiş, sanat yapıları bitmiş. İşte orta bordürlerini yapmışlar, bilgi levhalarını asmışlar, e, bariyerlerini yapmışlar. O yolda yapılacak sadece iki iş var. Bir, temizlik işi yaparsınız. İki, bir de Allah kimsenin başına vermesin kaza olması halinde bariyerlerdeki tahribatı giderirsiniz. Bir de kar mücadelesi yaparsınız. Bunun haricinde önümüzdeki on yıl, on beş yıl boyunca o yollarda bir sıkıntı olmayacağı için herhangi bir bakım masrafı ve maliyetleri Karayolları Genel Müdürlüğü bugüne kadar yaptığı bu altyapıya yatırımlardan dolayı sıfıra indirmiş. Şimdi tam sıfıra indirdiğimiz bir dönemde biz bu işi iki bin on bir yılı maliyetleriyle, maliyetlerin yüksek olduğu yıla ait ihale rakamını yapmış çıkmışız. Şimdi kırk üç trilyon yüz on bir milyara benim bölgemi ihale etmişiz. üç yüz altmış gün karşılığında çalışsın çalışmasın, bayram tatili olsun pazar tatili olsun hiçbir önemi yok. Hiçbir iş dahi yapmasa kırk üç trilyon yüz on bir milyar lira alacak. üç yüz altmış güne böldüğünüzde bakın bunları rakamlar söylüyor. Günlük yüz on dokuz milyar dokuz yüz milyon, yani yüz yirmi milyar eski parayla yeni para yüz yirmi bin lira para ödeyeceğiz.
Evet.
Artı yüzde on sekiz K D V ödeyeceğiz. Artı bir de fiyat farkı ödeyeceğiz. Yani kabaca üç beş bin lira da fazla söyleyerek biz günde yüz elli bin lira birine para veriyoruz. Bu günlük. Peki karşılığında ne alıyoruz? Bizim bu ihalemizi alan firma ceketini aldı geldi. Bu mantık budur. Yani bu yandaşa bir nevi kaynak aktarmadır. Ceketini aldı geldi ihaleyi alan firma. Neye ihtiyacın var dedi. Senin bu ihaleyi aldın. Makineye ihtiyacın var. Karayollarının elinde on bir bin beş yüz elli beş tane makinesi var. Dünyanın hiçbir yerinde bulunmayan son dönem teknolojiyle donatılmış makinelerimiz var. Al dediler sana makine. Benim bölgemde yetmiş tane kiraladı. yirmi tane de kendi harfiyat kamyonlarını getirdi. Başka da bir şey yok.
Evet.
Başka neye ihtiyacınız var? Karayollarındaki tecrübeli, uzun yıllardır bizde çalışan taşeron işçiler var. Bunlardan istediğini al. Onları da aldılar. Başka neye ihtiyacın var senin? E dedi yerim de yok. E sana karayollarının genel müdürlüğüne ait, hazineye ait o şube şefliklerini verelim. Onlardan da kiraya verildi. Arkadaş iş yapmaya başladı. Bu ay sonu istikakları yapıldı. Az evvel dediğim o rakamlarda otuz çarpı yaptığınızda yüz elli, dört buçuk trilyona yakın para aldı. Şimdi bu parayı meşrulaştırmak için bu parayı nasıl aldığını bir şey anlatması lazım, bir şey yapması lazım. İnsana hiçbir şey yapmadan her ay dört buçuk trilyon kendi bölgem için deli mi bu insanlar para verecek? Ama veriyor, devlet veriyor. dört buçuk trilyon cebe indirdi.
Bunun için bir meşrulaştırması lazım. Devlet kanalının birini, bir de yerel, özür diliyorum, ulusal yayın yapan kendi yandaş bir kanalını aldı geldi bir ilimizde çekim yaptı. Yaptığı çekim şuydu. Yol boyuna dizdiği otuz tane bayan işçiyi getirmiş. İşte üzerlerine karayollarının yeleklerini giydirmiş. Araçlar bizim araçlarımız. Çöp toplarken onları çekti. Bir mühendis de o konuyla ilgili karayollarında yeni dönem, yeni vizyon, bayanlar temizlik yapıyor diye güzel de medyatikte bir haber yaptılar. Kanallarda yayınlattılar. Ama bakın burada söylenmek istediğim şu. Zaten bu yolda yapılacak başka hiçbir şey yok. Çünkü yol beton asfalta dönmüş. Yani o yolun boyundaki pet şişeyi toplatmaya biz dört buçuk trilyon para vermişiz. Devletimiz bu kadar har vurup harman savuruyor. Peki bu noktaya kim getirdi bunu? Cellat ocaktan türer diye bir atasözü vardır. Bizim kendi ocağımızdan, karayollarının içerisinden yetiştirdiğimiz bir bakım daire başkanımız, bir de Ulaştırma Bakanı'nda Müsteşar Habib Solak, işte Bakım Daire Başkanı da Fuat Soyalp diye isimli iki tane bürokratın kendi kafasından yeni hayata geçirdikleri böyle bir soygun özelleştirme dönemi başladı. Bu Türkiye'nin her yerinde bu kadar parayı bunca yıl aktaracaklar. Bir de düşünün bu rakamların nereye varacağını. Yani şöylece diyeyim, daha biraz ufkumuz genişlesin. İşte Başbakan geçen gün kendi ifadesiyle otoyol ve köprüleri özelleştirdiler beş nokta yedi milyar dolara. Ama o rakamları az bulduğu için bunları iptal edebiliriz dedi. Yani oradan sadece şuna varmak istiyorum. O beş nokta yedi milyar doları alıp şuraya koydunuz. Türkiye'deki bütün bu özelleştirmelere o aldığınız beş nokta yedi milyar dolar dört yıl yetmez. O parayı buradaki diğer müteahhitlere aktarırız.
Evet. Şimdi Sayın Yıldız, süremiz çok azaldı.
Evet.
Çok kısa olarak da neler yapacaksınız bundan sonraki süreçte? Sizin tepkinizi nasıl dile getireceksiniz? Çok kısa onu aktaralım ama bir sıcak gelişmeyi de aktarayım ben.
Evet.
Mersin'de bir eğitim uçağı düştü sevgili seyirciler. Mersin Tarsus ilçesinde tek motorlu iki kişilik uçak boş bir araziye düştü. Kazada bir kişi öldü, bir kişi ise yaralandı. Haberle ilgili ayrıntıları ilerleyen bültenlerimizde sizlere aktaracağız.
Allah Allah rahmet eylesin ölen arkadaşlarımıza.
Evet Sayın Yıldız.
Şimdi e, Türkiye Yol İş Sendikası Türkiye'deki işçi sınıfının geçmişten bugüne kadar önderliğini yapmış, devrimci ruhu olan, Türkiye işçi sınıfının tüm kazanımlarının altında imzası olan nitelikli Türkiye'deki tek örgütlü inşaat iş kolunda gerçekten güvenilir bir sendikadır. Ben de o sendikanın bir şube başkanı ve üyesi olmaktan gurur duyuyorum. Sendikam bugüne kadar bununla ilgili iki bin on iki yılının onuncu ayın sonuna doğru Ankara'da bir miting yaptı. Onun haricinde tüm otuz yedi tane şube başkanlığına gönderdiği emirle gene iki bin on iki yılı içerisinde Türkiye'deki yerelde bize bağlı olan illerde basın açıklaması ve televizyon programlarıyla konuyu halka duyurmaya çalıştık. iki bin on üçe geldiğimizde yirmi sekiz Ocak'ta Ankara'da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün önünde altı bin beş yüz çalışanıyla Belki Türkiye'de ilktir, bir mesai saatinde işçilerini Türkiye'nin dört bir yanından getirerek bir eylem yaptı. Onun hemen akabinde döner dönmez Türkiye'deki gene diğer otuz yedi tane şube başkanlıklarına yazılı genelge göndererek yörenizdeki basın, yerel televizyon ve basın açıklamalarıyla eylemlerinize devam edin dedi. Ama Türk İş olarak da konuyu önümüzdeki günlerde ve sendika genel merkezimiz tekrar ele alıp daha büyük, daha ciddi Türk İş'in de önderliğinde bir e, inisiyatifle bir eylemsellik süreci başlayacak. Çünkü bu sendikalaştırmaya, sendikasızlaştırmaya doğru götürülen sürecin ötesinde bir de bizim diğer misyonumuz vatandaş olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin çalışanlarının ödediği vergilerin har vurup harman savrulmasını istemiyorum. Az evvel bir televizyon telefon geldi. Bu bilgiyi muhakkak iletmemizi rica etti. Çalışan işçilerim aradı. bir Ocak'tan beri ihaleyi verdiğimiz bu firma işe aldırdığı arkadaşlarımızın hala maaşlarını ödemedi. elli lira sadece cep harçlığı dün hesaplarına yatırmış. Biz bu adama dört buçuk trilyon para verdik. Karşılığında neydi? Çöp toplama işi için. Bu kadar har vurup harman savunurken o insan çalıştırdığı o insanların ödediği rakam da nedir?
Evet.
Onu da söyleyeyim, kapatalım. Biz dört buçuk trilyon aylık bu arkadaşa al bu parayı dediğimizde onun karşılığında beş yüz tane eleman çalıştırıyor. yüz elli lira, bin beş yüz lira maaştan yedi yüz elli bin lira para ödedi. Karşılığında dört buçuk trilyon para aldı. Rakamlar bu kadar net. Bunları ben söylemiyorum.
Açık, evet.
Rakamlar söylüyor. Sendikam adına sizlere de tekrar teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Çünkü özelleştirme A K P'nin politikaları arasında çok önemli bir evet.
Teşekkür ediyorum. Bir süreç tutuyor, evet.
Bu nedenle işiniz zor. <laughs> Kolaylıklar diliyoruz.
Çok zor.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, saat on sekizde günün gelişmeleri ve ayrıntılarıyla ana haber bültenimizde buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.